İşte ben bunu.
Bitiş çizgisindeki görevli arkadaşımız. Kırmızı ve mavi renkli tonlar sizlere ulaşıyor şu anda. Hangi takım önde olursa bayrağı kaldırır. Evet, düdüğü çalınca başlıyoruz. Kuvvetli bir alkış izleyicilerimizden. Abana Survivor başlıyor. Evet, kırmızı takım önde gidiyor şu anda. Hemen arkasında mavi takım. Evet, kuvvetli bir alkış. Kırmızı takım önde şu anda. Evet, kırmızı takım önde.
Anne arkadaşımın babası.
Eşitlendi. Mavi takım öne geçti. Kırmızı takım tekrar öne geçti. Evet, kırmızı takım önde gidiyor. Çok az farkla. Evet, parkur tamamlanmak üzere. Kırmızı takım önde devam ediyor. Evet, şimdi atışlarına geldiler.
Hadi kırmızı. Göremiyorum ki. Hadi kırmızı.
Sanırım kırmızı takım önde. Evet, eşitlendi galiba. Evet, kırmızı takım 1-0 önde. Alkışlıyoruz kırmızı takımı. Diğer yarışmacıları başlangıç noktasına alıyoruz.
Aa, asılmayın buna.
Evet, müzik diyoruz. İlk 8 yapan yarışmayı kazanıyor bugün.
Abi adamları söyle. Olmaz sonra.
Evet, biraz daha hızlı olalım yarışmacı arkadaşlar.
Evet Abana, şu güzel elleri görelim bir havada. Evet. Evet yarışmacı arkadaşlar. Düdük çalınca yarışma başlıyor. Evet, mavi takım önde gidiyor şu anda. Kırmızı takım önde. Kırmızı takım önde gidiyor şu anda. Mavi takım hemen arkasında yetişmek üzere.
Açın abi şurayı, açın. Açın lütfen.
Aynı anda gidiyorlar şu anda. Evet, son parkura girdiler.
Karışma, karışma. Ha şöyle.
Aferin sana, aferin. Hadi. Koş koş.
Evet seyirciler. Kesinlikle. Oyuncular toplar kendi olacak.
Musa abi aradın mı? Taner Soydan beklemişler. Hadi.
Yarışma alanına işgal etmeyin.
Çabuk çabuk hadi Talha.
Hadi çekin abi. Çekin sakın.
Hadi.
Lan Talha hadi.
Bravo. Çabuk ol, çabuk hadi.
Abi topa dokunma.
Topa dokunmayın. Dokunmayın, dokunmayın topa. Bu bizim şeyimiz. Gökhan nerede? Gökhan. Gökhan nerede? Bravo. Vallahi bak. Gökhan kırmızılıyı tanıyor musun?
Toplara müdahale etmeyelim lütfen.
Mustafa lan Mustafa.
Şu güzel elleri alkışlarla görmek istiyoruz. Teşekkürler Abana.
Sabiha ablanın torunu.
Müziği artıralım.